Selam dostlar, bu güzel haberi sabaha bırakamazdım. Almanya'nın çifte vatandaşlık yasası bugün meclise sunulmuştu ve bu meclisten de geçti. Bundan sonra artık sadece Cumhurbaşkanı imzalayacak ve resmi gazetede yayınlanacak arkadaşlar. Ee, artık yasanın geri dönüşü yok. Yasa geçti arkadaşlar. Hiçbir pürüz kalmadı. Ee, hepimizin gözü aydın. Bundan sonra bu yasayla B bir sertifikanız varsa, beş yıllık Almanya'da ikametiniz varsa, kendi geçiminizi kendiniz sağlıyorsanız Alman vatandaşlığına başvurabileceksiniz. Eğer C bir düzeyinde dil sertifikanız varsa ve üç senedir Almanya'da ikamet ediyorsanız, kendi geçiminizi kendiniz sağlıyorsanız üst düzey entegrasyon sağlamış olduğunuz için üç yıl içinde Almanya'nın vatandaşlığına başvuru yapabilirsiniz arkadaşlar. Normalde eski, yani şu an hala devam etmekte olan ve sonlanmamış yasaya göre sekiz yıl Almanya'da ikamet etme şartı vardı. Bunu beş yıla düşürdüler. Hatta üst düzey entegrasyonla üç yıla da düşürdüler. Ee, yasa yakın dönemde yürürlüğe, hayata geçecek arkadaşlar. Hepimizin gözü aydın. Ee, umarım bazı dengeleri de e, değiştirir. Öyle umuyoruz en azından. Bazı taşların yerinden oynamasına sebep olur. Ee, sağın aşırı derecede yükselmesine bir engel olur. Bu yeni seçmenlerle Almanya daha güzel, daha demokrat, daha e, yarınları açık, Avrupa'ya yakışır bir hükümetle e, Avrupa'nın en büyük ülkesi olarak yoluna devam eder. E, iyi akşamlar, görüşmek üzere arkadaşlar.